Melih Aras. Ne yapıyorsun orada?
Yapıyorum şimdi.
Onun içinde ne yapıyorsun oğlum?
İki gidiyor.
İçine mi giriyorsun?
Evet.
Bak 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 bak.
Aynı anda bitirdiler. Aynı anda geldi Birsen Seda ikilisi final noktasına. Kim daha hızlı olacak? Birsen mi Seda mı?
Bak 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 bak.
Burada resmen bir direksiyon kabiliyeti ön planda Seda Bey.
Oraya mı saklanıyorsun?
Birsen sonda düşürdü.
Melih Aras.
Seda eğer bir tane daha atarsa kazanacak.
Ne yapıyorsun?
Birsen düşürdü.
Uyan sen de.
Seda. Seda.
Niye giriyorsun onun içine?
Uçan ne kadar?
He?
He.
Anlamadım.
Yeşil yanıyor.
Düşüyor.
Bak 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 bak.
Kalabiliyorsan kal, çok iyiydiniz çünkü.
<laughs>
Barış bayağı iyi.
Bunu?
Nagihan da fullenmişti.
Melih Aras.
İkiniz kalın, ben
Bana bak.
Üzerine Merve kalsın, Bora insin.
Anıl'la Ayşe girsin abi.
Tamam, Anıl'la Ayşe kovaya girsin.
Nisa sen de geliyorsun. Sen de gel.
Çok hızlıydınız. Mükemmeldiniz ya.
Aynı anda. Aynı anda. Ben söyleyeceğim şimdi. Biz yarım saniye.
Demek ki onlar da mı hızlı yaptı?
Bence olun. Evet.
Merve. Merve çok iyi yapıyorsun. Harikasın.
Evet.
Vallahi bak.
Melih Aras.
Ne?
<laughs>
Kapıyı sana
Niye saklanıyorsun orada?
Evet.
Niye saklanıyorsun orada?
Burada kayı yok.
Ne yok?
Yok aşağıda.
<laughs> Melih Aras niye saklanıyorsun oraya? Bak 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 bak.
No.
Melih Aras.
Doğru.
Niye saklanıyorsun oraya?
Yok.
Niye saklanıyorsun oraya?
İnsanın Kayıyor, yapıyorum.
Oraya niye saklanıyorsun?
Artık yüzeye çıkarmaya yakınlar.
Nereye gidiyor?
Ve Ayşe
Gidiyor.
Ne yapıyorsun?
İki.
Niye saklanıyorsun oraya diyorum. Niye?
Kutuyu sıkıyor. Kutu. Kutuyu sıkıyor. Kutu.
Geldiler finale. Sercan ve Hikmet Kim daha dikkatli olacak?
Kutu sıkıyor. Kutu sıkıyor.
Evet. Saklanıyorsun oraya. Bak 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 bak.
Hikmet 1. Sercan Yıldırım. Sercan
<laughs>
Avantaj Hikmet'te. Hikmet yıllardır oynar gibi. Takımını bu sayıyı alıyor.
Miras, senin ne işin var oğlum orada?
Yani kayana babacığım. Ama babacığım sana sıkıyor.
Ne oldu?
Sana sıkıyor.
Emziğini çıkar, anlamıyorum.
Abi ya.
Bir hızlı düşürdüm ama.
Çıktı. Yakalandı.
Tamam, bir kere çevirmek yetiyor olur.
Anıl az önceden beri kalıyor. Ayşe atıyor. Çıkmak zorunda.
Ego, ben gideyim mi?
Sen kovaya gideceksin o zaman. Biz Hikmet'le çevireceğiz.
Tamam, ben de gideyim.
Miras.
Yoda baba da kaybıyor.
Ya onu herhalde bileceğini tahmin ettim. Ben ne bileyim şey. Sonuçta bunu oynatırsan dengesizlik olur ya.
Sana sıkışıyor. Anne.
Evet.
Bir kere düşürdüm. Biraz daha alttan tutman lazım.
Miras.
Yoda.
Ne yapıyorsun orada?
Saklayamıyor. Uçuyor. Anne. Anne.
Ve Elif Ayşe'ye karşı. Hazır. Oyunun adı Dönme Dolap. Yani öyle de diyebiliriz. Bakalım bu dönme dolap mekanizmasından hangi isimler daha iyi su alıp doldurmayı
Aa.
Kırarsın.
başaracak?